Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, yeni bir farklı bir yer var. Restorasyon adında bir yine işlem yapacaklar galiba. Şöyle göstereyim ben size. Çok eski yapılmış. Tamamen ahşaptan eski bir kilise arkadaşlar. Hatta görüyorsunuz etrafındaki mezarlıkları. Şöyle. İçine gireceğim şimdi. Yani içine derken şu an kapalı. Ama içini çekimini yapacağım. Yakından şöyle alttan restorasyon yapmışlar güya kendileri ufaktan. Yeni tahtalar zaten belli. Bakın. Şeylere bakın arkadaşlar, yapılışına. Bakın ahşaptan çivilerle yapılmış. Şöyle. <clears throat> Bunu gösterme sebebim hani şöyle ne kadar eski olduğunu görün. İçine daha giremedik. Şöyle ben çekim yapayım size. Bakın arkadaşlar bakın. Orada da kameralar var. Tamam vereyim size. Burada bir şeyler yazılıyor. Tam ne olduğunu şu an bilmiyoruz. Ama bakın arkadaşlar. Şunun işte içini dışını komple restore edecekler. Yine bir bildikleri var. <clears throat> Şu an Polonya'dayız arkadaşlar. Polonya sınırı. Polonya'ya üç kilometreyiz şu an. Prag'dan buraya buraya bugün pazar günü. Dün geldim. Ee, iki yüz on kilometre. Polonya'ya buradan üç kilometre. <clears throat> Yani yapılışına bakın arkadaşlar. Gerçekten çok eski bir yapı. Çok eski bir yapı. Şöyle. Kapısı şu an kapalı. Bakın. Bak eski şeyine bakın. Kilide bakın. Şuraya kapıya bakın arkadaşlar. Gerçekten yani eski eski yapılan hepsini gerçekten seviyorum. İçerisine bakın arkadaşlar. İçerisini çekiyorum şu anda. İçeri giremiyorum. Bak buradan bir delik yapmışlar. Şöyle.
Netleyeyim şunu şöyle. İçinin tavanına bakın arkadaşlar. Neredeyse dökülüyor. Ama içerisi hala işlem görüyor yani. İşlem yapıyorlar. Burada ayin mayin falan yapıyorlar yani herhalde. Ben şöyle içerisini çekebildiğim kadar çekeyim. Bunun artık neresine ne işlem yapacaklarsa delik yapmışlar şuradan görüyorsunuz. Buradan da zaten şöyle eski, gerçekten eski yapıları gerçekten yani müthiş. Müthiş. Şöyle dışarıdan da azıcık şöyle şeyini çekeyim. Dış görünüşünü. Bu arada bayağıdan beri video paylaşamıyorum. Canlı yayın yapamıyorum arkadaşlar. Hep araştırmadayız. Orada buradayız. Artık hani e, sağ olsunlar bir araç hediye etmişlerdi. O araçtan oraya buraya gidiyoruz. Bize söylüyorlar. Hatta biz de bakmaya gidiyoruz. Yani bir nevi onlardan olduk diyebiliriz iş konusunda. Farklı anlamayın. <clears throat> Bizi kendileri gibi görüyorlar. Güveniyorlar. Daha da güzel bir şeyler olacak. Ondan dolayı biraz katlanıyorum arkadaşlar. Katlanmak zorundayım. Bakın arkadaşlar çürümüş yani neredeyse. Şuraya bakın, dökülüyor. Çürümüş. Anahtar, anahtarına bakın. Şöyle. Şurada şöyle bir şey var. Neyse, demek istediğim bu şekilde arkadaşlar. İnşallah buraya da geleceğiz. Bakalım buradan neler çıkacak. Buraya komple restore edecekler. Şöyle yapalım. Burayı komple restore edecekler.